Merhaba arkadaşlar, BİM'in 23 Ağustos 2022 aktüel kataloğu yayınlandı. Hemen inceleyelim. İlk başta uzaktan kumandalı RGB şerit led gelmiş. Ledolet'in 5 metre uzunluğunda 69 liraymış. Silikon pomponlu sırt çantası gelecekmiş 49,5'a Naturelove'ın. Aynı şekilde Naturelove'ın dondurmalı led ışığı gelecekmiş. Masa üstünde ışık gözükebilir. Bu da 34,5 liraymış. Gloss'un büzgülü tacı gelecekmiş 22,5 liraya. Bikini slip gelecekmiş Tutku'nun 12,5 liraya. Boxer erkek gelecekmiş Seher'in Large X Large 22 liraya. Bato külot gelecekmiş yine Seher'in 15 liraya. Seher'den yine kadın erkek atlet 22 liradan satılacakmış. Erkek patik çorap 22,5 liraya, 41 ile 44 arası mevcutmuş. Üçlüsü 40 üç, aa bir dakika, üçlüsü 22,5. Bayan suba çorap 9,75. Simli fırça seti gelecekmiş yine Naturelove'ın 27,5. Beşli seti 27,5. Bayan dantelli çorap da 14,5 liradan satışa çıkacakmış. Küpe gelecekmiş Gloss'un 18,5 liraya. Body Butter gelecekmiş Angie'nin 25,5 liraya. El kremi gelecek yine Angie'nin 10,5 liraya. Vücut spreyi gelecek 18,5 liraya. Kağıt yüz maskesi gelecekmiş 9,75'e. Yarı kalıcı saç boyası gelecekmiş 14,5. Et itici düzeltici Promanı 11,5 liraya. Cımbız 18,5 liraya. Kömür peeling Garnier'ın 150 ml 49 lira. Yeşim taşlı masaj aleti gelecekmiş ve Goa taşı seti varmış içinde 44,5 lira. Duş jeli gelecekmiş Dushy'nin 500 ml 16,5 lira. Törpü gelecekmiş 14,5 lira. Yüz serumu gelecekmiş 27,5 lira. Diş macunu artı diş fırçası seti 27,5 liradan 23,5 liradan satılacakmış. Gelelim sayfaya 2'ye. Sayfa 2'de ilk başta bizi bir siyah çay karşılıyor. Efor'un Platinum dediği 1 kilo siyah çay 57,5 lira. Tahıl patlaklı kakaolu bisküvi Burçak'ın 5,75. Çikolatalı soslu kakao kaplamalı kek 13,5. Tarçınlı karamelize mini petibör 6,5. Çörek otlu tuzlu bisküvi 5,25. Zeytinli tuzlu bisküvi 5,25. Fındıklı karamelize beyaz çikolatalı kremalı gofret 9,25. Tadella'nın kremalı küp gofreti 200 gramı 19,5 lira. Mısır aromalı badem kraker gelecekmiş 7,5. Muzlu kremalı bisküvi 19,5. Sütlü çikolatalı kaplı fındık kremalı gofret 13,5. Çilekli soslu krema dolgulu rulo pasta 16,5. Türk kahvesi 100 gramı 13,5. Filtre kahve 250 gramı 44,5. Portakal, limon ve greyfurt aromalı sıvı dolgulu sakız 12,5. Çilek aromalı yumuşak şekerleme Yupo'nun 5,5. Soğuk kahve Obsesso 250 ml 11 lira. Maden suyu altılısı 19,5 lira Kızılay'ın.
Sütlü kakaolu fındık kreması 34,5. Şeftali aromalı içecek Dide'nin soğuk çayı 2,5 litresi 14,5 lira. Sütlü fındık kreması 400 gramı 29,5. Alaçatı kurabiyesi gelecekmiş Mixim'in 300 gram tahinli ve tarçınlı olarak 21,5 liradan satılacakmış. Yer fıstıklı krakan bar 200 gramı 14,5. Kakaolu fındık kremalı İzmir bombası Mixim'in yine 220 gram 18,5 lira. Son olarak da ceviz sucuk gelecekmiş Keyifçe marka. Bu da 400 gramı 29,5 liradan satılacakmış arkadaşlar. BİM'in 23 Ağustos 2022 aktüel kataloğu bu şekilde. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri yoruma yazabilirsiniz. Ayrıca bizim videosunu çekmemizi istediğiniz bir ürün varsa bunu da yoruma yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.